Fitness yaparken boynumu nasıl koruyabilirim ve yaptığım kuvvet antrenmanlarımın duruşumu olumsuz etkilememesi için hangi detaylara dikkat etmem gerekir? Bu videomda sizler için boyun bölgesinin özellikle antrenman yaparken havlu yüksekliğiyle nasıl koruyabileceğinizle ilgili bilgiler paylaşıyor olacağım. Şimdi öncelikli olarak yapacağınız antrenmanda bench press, bench dumbbell press, bench dumbbell fly gibi hareketlerde kullanmış olduğunuz havlunun yüksekliği sizin boynunuza binen yükü ayarlamanızda direkt etken olacaktır. Özellikle duruşunuzda hafif bir kamburluk söz konusu ise geriye doğru yattığınızda başınız daha fazla geriye düşecektir. Dolayısıyla havlunuzun kalın bir yükseklikte olması boyun açınızın ideal formda olması için katkı sağlayacaktır. İdeal boyun açınızı elinizi bir yumruk yapıp çene ile göğüs kafesi arasındaki bir yumruk boşluğuyla sağlayabilirsiniz. Bu açıyı sırt üstü bench'te uzanırken de havlunuzun yüksekliği ile sağlayabilirsiniz. Şimdi bir örnek çalışma yapalım. Eğer benim vücudumda bir kamburluk varsa, yani öne doğru eğriysem sırt üstü uzandığımda başım otomatikman daha yukarıda kalacaktır. Dolayısıyla havlunuzu yükselterek destekliyor olmanız boynunuzun da rahat etmesi için katkı sağlayacaktır. Bu pozisyonda, bu vücut formunda kullanacağınız alçak havlular hareket esnasında boynunuza çok yük vereceği gibi duruşunuzun da istenmeyen yönde kamburluğu veya kifozu daha fazla arttırarak ilerlemesine sebebiyet verebilir. Dolayısıyla kullanacağınız havluyu daha katlayarak yüksekliğini arttırıp boynunuzun daha rahat edebileceği bir açıya ulaştırabilirsiniz. Bu açıyı koruduğunuzda çene ile göğüs kafesi arasındaki mesafenin bir yumruk boşluğu mesafesinde olması hem hareketinizin verimli olmasını hem de güvenli olmasını sağlayacaktır. Siz de ihtiyacı olan arkadaşlarınızla bu bilgiyi paylaşabilir ve fayda sağlayabilirsiniz. Sevgi ve sağlıkla kalın.